Evet arkadaşlar, bugün uzun boylularla ilgili konuşuyoruz. Ne demek uzun boylularla ne alakası var hocam? Ee, boyla orantılı olarak anal kanal uzunluğu da tabii daha uzun oluyor bu vesileyle ve makatta biliyorsunuz iki tane kas var. İç ve dış kas dediğimiz ve bunlar normalde örtüşüktür. Ee, iç kas da özellikle list yapanlarda, çatlak ameliyatında list yapanlarda o kası tamamını kesiyorlar biliyorsunuz. O kas kesildiği zaman çatlak iyileşti diye düşünüyorlar. O ayrı bir handikap zaten ama yanlış kaslar, yanlış işlemler yapıldığı için uzun boylularda özellikle belirtmek istedik. Normalde bu şekilde üst üste örtüşürken uzun boylularda iç kas biraz daha içeriye doğru kaymış oluyor ve bu şekilde de hem anal verge kasları bazen, bazen de dış kas kesilmiş oluyor ve bu şekilde hastalarda inkontinans oluyor. Sık gördüğümüz bir şey ama önceki hafta üç tane arka arkaya geldiği için hasta bunları özellikle belirtmek istedim. Biraz daha dikkatli olmak. Siz de muayene olurken hocam boyum uzun malum kasların yerine dikkat ediyor musunuz diye söylerseniz arkadaşlara bir hatırlatma yapmış olursunuz. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.